Ben gördüğünüz, ben karşınızda Mehmet Uğur ve karşınızda Victor aşireti.
Usta bir müsaade et ya, işimiz var, biraz halledelim.
Bana bir sanki racon kestin gibi hissettim ha. Vallahi bir ıslık çalarım var ya, yirmi kişiyi buraya yığarım ha Victor aşiretinden.
Tamam yığ sen.
Yığın mı?
Allah Allah.
Gel gel. Oğlum çocuk dilini yuttu la.
Ses ne yapıyorsun lan? Victor Reis ne yapıyorsun?
Bence bana bulaşma biliyor musun?
Niye reis?
Vallahi bir ıslığıma yirmi Victor'u yersen buraya görürsün he.
Gel V S'ye gel. Gel V S'ye gel.
V S mi?
Ee.
Tamam gel hadi.
Biz bu oyuna geçen hafta başlamadık yeni. Biz bu oyunun en eski nadir oyunculardan bir tanesi paşam. Herkes V S atabilir benimle. Baba ben Joystick kralıyım yalnız ya.
Açılın lan, açılın açın.
Hadi bakalım.
Sen bunların liderisin ya, ondan yeniyorsun.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile eğlence parkı Victor Aşireti videosu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki uzun zamandır Victor Aşireti gelmiyordu. Çünkü sizler Discord'a gelip bizlerin videosuna katılmıyordunuz. Discord'daki kardeşlerim, arkadaşlarım, biraderlerim, herkesi topladım. Toplamda on on bir kişiyiz. Victor Aşireti olarak toplandık. Eğlence parklarının içinden geçeceğiz. Ben gördüğünüz, ben karşınızda Mehmet Uğur ve karşınızda Victor Aşireti. Helal helal helal, bak çalışılmış, güzel güzel. <laughs> Umarım beğenirsiniz, umarım eğlenirsiniz arkadaşlar. En son Victor Aşireti Eğlence Parkı videosunu bayağı beğenmiştiniz. Ben de bunun bir sonrakilerini çekiyorum. Elimden geldiğince Victor Parkı eğlen... Vic... Victor Parkı ne amına, ne oluyor? Elimden geldiğince Eğlence Parkı'nda Victor Aşireti videosu çekmek istiyorum. Sizler de lütfen açıklama kısmından Discord'a katılmayı ve bu tür videolara eklenmeyi unutmayın. Şimdi şöyle Victor'larımızı yavaş yavaş tanıyalım. Hepsinin götünde kurt var. Hiçbiri duramıyor gördüğünüz gibi. Yavaştan bir tanıyalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kardeş ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
İyidir, hoş geldin aşiretimize. Seni bir tanıyalım önce.
Hoş bulduk abi, zaten videolar izliyordum. Yasin
İsmin, lakabın nedir acaba?
şey adım normalde Yiğit, Moe Yiğit'ti.
Bir dakika Yiğit, bir dakika gülüm. Yunus bacağına mı sıçayım? Şu öte tarafa git lan. Burada iki... Oğlum askeriye lan bura. Push. Burası Victor aşiretinin.
Yunus burayı terk et.
Terk et lan burayı.
Burayı terk et. Burayı terk et ana. Burayı terk et.
Vurun şunun ağzının üstünü kırın ya. Ne biçim vuruyorlar? Kaçın! Tamam neyse ya, bırakın onu, gelin ya. Yeni bir yere gidelim.
Abi benim normalde adım zaten Moe Yiğit'ti.
Lakabın ne? Lakabın nickin değil lan.
Saylas abi. Ben öyle koydum.
He, senin lakap kullanmıyorsun. Sen direkt nick kullanıyorsun, anladım. Neyse tamam. Şurada bekle, hazır ol da, tamam mı? Burada bekle. Şey sezdim ya, ne bileyim. Bu bizim aşirete gitmeyen bir tip sezdim ya. Sen böyle top gibi bir şey olmuşsun Kadir.
Seni tanıyalım. Muye Yasin.
Abi beni zaten eski videolardan tanırlar. Ya birazcık da olsa. Victor Reis çavuşuyum abi.
Çavuşsun.
Evet abi, çavuşum.
<laughs> Şunu bir tokatla. Tamam, o espri yapmayacağım. Şerefsizler. Yapma yapma yapma. Tamam tamam. <laughs> Çavuş Yasin. Sen aklımdasın. Hazır oldu, bekle burada. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sizi tanıyalım Tokyo Hanım Bey.
Abi ayıp oluyor ama ya.
Ama ne bileyim yani, Tokyo La Casa de Papel yani, anladın mı?
Abi ben pompacı Tokyo. Pompalıyorum abi.
Bir pompalıyor.
Önüme gelin abi.
İlgi alanında kimler var? Önündeyim şu an. Komutanından nasıl konuşuyorsun? Şunu tokatlayın. Şunu tokatlayın.
Yok abi, yok abi.
Bu komutanından nasıl konuşuyor? Önünde ben varım.
Önemli olan destansı gösterişler abi.
He tamam tamam bırak. Tamam bırak bırak. Oğlum o nasıl lan, Mehmet abi pompalıyormuş ne ama. Tokyo aklımdasın. Pompacı Tokyo. Selamun aleyküm de sen ne yapmışsın kendine? Oğlum bu aşirette böyle birinin ne işi var birader? Ben seni bir tanıyayım ya.
Ben pembe bornozlu.
Pembe bornozlu, kafanı bir kaldır bakayım yukarı. <laughs> Pembe bornozlu. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok.
Pembe bu Burak bak bu pompacıya dikkat et. Bu pompacı seni gözüne kestirmiş, yanında da dolaşıyor. Vallahi dikkat et. Sola geç. Sola geç. Bozma sırayı. Ayık ol, ayık ol. Vallahi yerler adam. Bak bak bak. Arkanda oğlum, ben mi söyleyeyim?
Bak arkana lan.
Bir lokma da götürürsen ha.
Lexus. Kafanı bir kaldır bakayım.
Hey!
Seni tanıyalım. Acıların Victor'u mu? Ne yaşadın lan?
Çok şey.
Ne yaşadın, örnek ver.
Örnek yok.
Annen modemin fişini mi çekti? Neye üzüldün bu kadar?
Arada yaptı.
İpin fermuara mı sıkıştı? Neye üzüldün bu kadar?
Onların hepsi de oldu.
Lexus tamam, sen üzülme fazla. Ben birazdan sana adam bulacağım. Sakin ol, tamam.
Ben sana fermuarsız pantolon alacağım.
<laughs> Selamünaleyküm Türk.
Aleykümselam abi.
Biz ne yapıyorsun? Tanıyalım seni bana biraz.
Abi benim adım Arda.
Arda.
Samsun'dan katılıyorum yarışmaya.
Yarışma mı? Oğlum burası bir aşiret lan. Neyin yarışması? Şunu bir tokatlayın, kendine gelsin. Samsun'dan gelmiş kendine gelememiş. Tamam Burak yeter Burak.
Evet abi.
Pembe bornozlu. Vallahi pompacının eline veririm, sen uzak dur şuradan.
Sen de pompalar.
Vallahi pompalar. He Burak devam et kardeşim.
Yarışmaya Samsun'dan katılıyorum. Anne, anneme selam gönderirim, bu kadar.
He selamlar selamlar. Oy. Mahsus biraz gizemli kimin? Kimsin lan?
Benim lakabım Yılanlayan Victor.
He sizin nesliniz tükenmedi mi la?
Yok ya, adam devam ediyor.
Vallahi bir sen mi kaldın?
Öyle gözüküyor.
Çoğaltırız çoğaltır. Pompacı. Pompacıyla yılan yanıma gelin. Bak bu arkadaşın nesli tükeniyormuş.
Efendim abi.
Ben sizi beş dakika şu arkaya gönderiyorum. Gidin gelin, tamam mı? Belli etme ama.
Tamam abi.
Hadi. Hadi yılan. Hadi yılan. Bu iyiliğimi de kimseye söyleme. Gel buraya. Gel buraya. Senin de mi canın istiyor? Gel buraya. Geç şuraya. Last word. Tanıt kendini lan. Yürüme. Yürüme. Koşma. Çok atletiksin. Sportiksin, anladık.
Abi on üç yaşındayım.
Evet.
Ee, aşiretin yeni üyesiyim.
Evet, hoş geldin.
Hoş buldum. İsmim Beyefendi Victor abi.
Beyefendi Victor. Üf. Tamam bir yerinde dur. Bir götünün üstünde dur. Lan oğlum komutanın sözü dinlenir, yerinde dur diyor. Şuna bir dayak atın. Şuna bir dayak atın ya.
Yazık kafana.
Ne yaptın?
Güzel yaptın.
Hallettik abi.
Hallettin mi? Tamam, o iş sende, sana güveniyorum. Uuu oğlum sen zengin Victor musun la, bu aşiretin zengini misin sen?
Yalan abi, ben bunu birisinden aldım. Ben fakirim abi.
Birisinden mi aldın? Eee güzel lan ya. Seni tanıyalım.
Vallahi abi nickim full itaat abi.
Tamam.
Yani zamanında çok itaat dersi verdim abi.
Üf.
Yalan iyi tabii abi.
<laughs> Kafasına bandaj attılar.
Mobil otuz F P S.
<laughs>
Mobil otuz F P S T R No birim abi.
Üf.
Tabii abi ya.
Tamam sen bizim aşirete gidersin. Birazdan artistik yapacağız. bir vs bire davet ederlerse seni göstereceğim, tamam mı?
Abi keyfim bile ya.
Tamam sen de o tarafa geç. Aferin sana.
Abi buralara gelmek için bedel ödedik.
Bedel mi ödedin? Sen bedel Victor musun?
Bak burada bedel yazıyor abi.
Oğlum bedeli o taraftan ödedsen çok kötü bir yerden bedel ödemişsin. Pompacı gelsene be. Buna bedel ödeten sen misin?
Bir daha ödemek istemiyorum.
Buna sen mi bedel ödettin?
Yok abi, ben bunu ellemedim.
He, bir ara ödet.
Abi
Bir ara ödet. Hop şuraya bak. <laughs> Kaç tane Victor var. Gel gel gel, ördeğin başına gel.
Gel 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 gel.
Helal lan askerler. Helal askerler. Arkadaşlar ben ve Victor aşireti bu şekilde hazır. Her zaman olduğumuz yerdeyiz. Ördeğin başındayız. Ördeğin başının bizim olduğunu unutmayın kesinlikle. Şimdi eğlence parkına vereceğimiz itaat sıkıntı eğlence parkındaki diğer kalanlar düşünsün. Burada pusuyorsunuz, ben millete artistik yapacağım. Gelin dediğimde hepiniz koşa koşa geliyorsunuz, tamam mı? Bağıra bağıra. Karşıdaki korksun bana artistik yapan. Anlaştık mı? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Toksik.
Aleykümselam.
Reis ne yapıyorsun?
Arkadaşlar hassasiyet deniyoruz. Ateş etme on üç.
Hey, sen bir zengin gördüm seni ya. Sen buralarda yeni misin?
Evet. Sayılır.
Sayılır değil mi? He, buraların kuralını falan bilmiyorsundur sen şimdi.
Salla kuralı muralı boş ver, biz işimizi halledip çıkacağız zaten.
He bir dakika, bir bana, bana bakan mı reis?
Ateş et.
Bana bakan mı reis bir?
Usta bir müsaade et ya, işimiz var biraz halledelim.
He, sen bana bir sanki racon kestin gibi hissettim ha. Vallahi bir ıslık çalarım var ya, yirmi kişiyi buraya yığarım ha Victor aşiretinden. Ona göre.
Tamam yığıl sen.
Yiyor mu? Bekle.
Part parti yaparsın.
Arkadaşlar gelin.
Allah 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 Allah
Allah Allah.
Gel gel.
Allah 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 Allah.
Buradayık buradayık.
Allah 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 Allah.
Aha bu artistlik yapan bu. Aha bu bu.
Allah ekber.
Bu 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 bu.
Kim abi o? Abi Poseidon var artık mı yapıyor abi?
Şunu yap. Şey yap bunu. He he. Aferin aferin. Onu bir araya al.
Sen
Onu bir yumrukla yumrukla. Aklı başına gelsin o. Siz onu yumruklayın.
ya o ses
Bırakma onu, bırakma bırakma, kalsın orada. Ne oldu, o çocuğun ses çıkmıyor. Alo toksik. Toksik. Ne oldu, sesin çıkmay. Çağır gelsin dedin en son. Oğlum çocuk dilini yuttu la. Oğlum çocuğun pompacı. Çocuğun diline ne yaptın? Şş, gidin pusun lan. Gidin lan. Şuraya girin bekleyin pusun. Girin şuraya. Ben artistik yapıp geliyorum. Lan ayrı ayrı yerlere pustunuz. Sizin gibi aşiretin ağzı katı. Oo darbe var. Darbe emoji V S'ye var mısın? Onu firavun çekti. Ahmet gel lan emoji V S. Gel popişin yerse. Hadi gel. Aa evet diyor evet diyor. Gel gel ördeğin başına gel. Çaktırmayın. Kim kazanırsa kazansın Mehmet abi kazandı diyeceksiniz. Canın yenilmek istemiş. Gel yenileceksin. Ahmet hadi sen başla ya. Sen küçüksün. Küçüklerinden hadi. He bu emoji bende yok. He bu da yok. Başka? He bu da yok Ahmet bende. Bende olan bir şey yapsın. Çarma bacağın hareketlere bak ya. Firavun miravun çekiyor. Ben nasıl yeneceğim?
Mehmet abi kazandı.
<laughs> Bir orada Mehmet abi kazandı diye.
Mehmet abi kazandı.
<laughs> Kim kazandı arkadaşlar?
Mehmet abi kim kazanacak?
Mehmet abi.
Ahmet abi ver hesabı.
Ha, küstü abi, abi küstü abi.
Mehmet abi ver hesabı.
Tamam salın salın Ahmet. Ahmet yabancı değil. Ahmet'i bırakın. Salın Ahmet'i. Ahmet yabancı değil. Çıkıyorum.
Abi tut.
Oğlum kafama geldi, öyle tutmam olur. Arkadaşlar şu Ahmet'i bir araya alın ya. Bu kaşınıyor gene ya. Şunu bir araya alsanıza. Al bunu araya. Al bunu araya. Pompacı sen arkaya geç. Pompacı sen arkaya geç.
Tes ne yapıyorsun lan? Dur.
Nasıl konuşma lan?
Victor Reis ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben neyim? Oo.
Kardeş bence bence bana bulaşma biliyor musun?
Niye reis?
Vallahi bir ıslığıma yirmi Victor'u yersen buraya görürsün he.
Ha biliyorum ben seni zaten. <laughs>
He biliyor musun? Yani yirmi Victor'u yarın buraya, hele bizim bir de bir pompacımız var biliyor musun?
Eee, eee. <laughs> Gel V S'ye gel.
Seni baş başa bırakırım ondan.
Gel V S'ye gel.
V S mi?
Ee,
Tamam ben seni bizim V S C ile V S attırayım mı aşiretten?
tamam.
Tamam gel hadi. Gel ördeğin başına gel. Recep gel lan, bir adım öne çık. Artistik yapan biri var Recep.
At. Tamam tamam ben de şuradan bir joystick ayrı yapayım bekle de.
Ha burada. Gel gel gel.
Yap yap. Recep neredesin?
T D M set, T D M set önemli.
Aa burada. Baba baba full full itaat var ya. Bu bizim T D M C, hadi bir vs bir.
otuz F P S T R No bir.
Sürüm atıyor.
Gelsin reis gelsin ya. Biz atalım gel. Gel ekle beni.
Hadi. Yo yo burada burada öylesine vs. Havada vs, ayakta vs burada.
Burada burada. Ha atalım.
Hadi sağa sola dizilin.
Atalım reis.
Aha, hadi bakalım kim yeni. Ananız ben düştüm. Bir daha bir daha ben görmedim bir daha. Lan Recep ne yapıyor?
Kardeşim yere yapma ya.
Ama ananı avradım, ne oluyor lan?
Kardeşim yere yapma ya.
Recep ne yapıyor Recep?
<laughs>
Ha, ben alayım abi.
Kardeşim yere atma ya.
Uuu.
ikide sıfır ha bu arada. ikide bir.
Bir de bir tamam, üç, üçte biter. Recep sana güveniyorum. Victor aşiretinin namını
Hadi bakalım lan la.
Ben Mehmet.
senin ben ağzına tüküreyim.
üçte bir abi. U C at. U C at, U C.
Senin ben Recep ağzına tüküreyim. Recep atın lan aşiretten. Atın aşiretten bu çocuğu ya.
<laughs>
Pompacı sen de onun cezasını ver.
Emredersiniz komutanım.
Sen de lobine canım benim. Biz bu oyuna geçen hafta başlamadık yeni.
Kendine güvenen var mı lan? Biz Stilgot'tan V S atacak.
Biz bu oyunun en eski nadir oyunculardan bir tanesi paşam. Herkes V S atabilir benimle.
Ağır geldiyse yaşam g***ne koyayım paşam. O nasıl konuşma lan?
Nadir oyuncularda bizden fazla bulamazsın.
Helal olsun. Tamam senin bir ağzına sıçsınlar da gör. Tokyo.
Baba ben joystick'in kralıyım yalnız ya. Ben bana
Gel benimle gel gel. Açılın lan. Açılın açın.
hadi bakalım. Eee.
Baba kendine iyi bak.
<laughs> Sen bunların sen bunların lideri olduğun için sen bunların liderisin ya.
Pompake. Tabi tabi.
Ondan yeniyorsun. Helal. Bekle de ben bir joystick yapayım bir dakika ya. Benim bir joystick'im iyi değil.
Helal olsun lan gene, eyvallah iyi vurdu çocuk. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar güzel bir video çıkarmaya çalıştım. Yani gittim her zaman aksiyon aradım, eğlence aradım. Sizler de bu tür videolara katılmak için Discord adresimize gelmeyi unutmayın açıklama kısmında. Ve bunları yaparken ben duyuru geçiyorum. Instagram'da da bayağı aktif artık. Full hikaye fotoğraf falan atıyorum. Açıklama kısmından Instagram'ı takip edebilirsiniz. Orayı da bir otuz bin yaparsak ben abinizi, ben kardeşinizi çok mutlu edersiniz. Herkes bir takip ederse çok mutlu olurum. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Adamsınız. Hoşçakalın. Bay bay.